Herkese yeniden merhaba. Aylarca video çekmeyip çekmeyip peki arda arda sürekli video çekmem. Özlemişim sanırım o yüzden. Bu arada şu an oturduğum yerde hiç emin değilim. Odanın neresinde çeksem bilmiyorum. Ama yerde oturacağım kesin hep. Çünkü bende yerde oturma alışkanlığı var. Yani şurada bir minder var hatta da onun üstünde bile oturmuyorum. Nedenini bilmiyorum. Her neyse, şimdi bugün neden bahsedeceğiz? Uzun zaman sonra The 100'dan bahsedeceğim. Çok korkuyorum bu videodan çünkü The 100'a dair neredeyse birçok şey hatırlamıyorum. Böyle hafızamda tutmayı sevmiyorum çoğu şeyi. Geri dönüp tekrar tekrar izleyebilmek adına. Gerçekten unutuyorum. Bu huyumu da seviyorum aslında. The 100 içinse bu şu yüzden geçerli. The 100'ın son iki sezonunu hiç sevmediğim için tamamen silip attım yani aslında. Ama bu videoda bize son iki sezonu lazım. Hatta son bir sezonu lazım. Neden? Çünkü The 100'ın yan dizisinden bahsedeceğim. Bunu size birçok kez söyledim. Eğer beni uzun süredir takip ediyorsanız kanalımda bölüm bölüm inceleme çekerken dedim ki sürekli The 100'ın bir yan dizisi gelecek ve bize kıyametten öncesini anlatacak. Şimdi önemli olan soru burada hangi kıyamet? Çünkü biliyorsunuz 2-3 kıyamet yaşadığımız için. <laughs> Ama ben tabii ki ilk kıyametten bahsediyorum. Aslında ilk kıyametin de öncesini değil sonrasını anlatacak. Fakat tam o sıraları anlatacak. Şimdi bunlardan bahsedeceğim ama önce şunu söylemek istiyorum. The 100 final yaptı biliyorsunuz. Son sezonu neredeyse hiç beğenmedim. Güzel olan bölümler vardı. Özellikle unutamadığım bir bölüm var ki bakın. Octavian'ın ve Diyoza'n birlikte yaşadıkları o ev var ya ceza gezegeninde, Skyring'de. O bölümü unutamıyorum. O bölüm benim için en iyi bölümler arasındaydı. Bunun yanı sıra The 100'a bolca kırgınım. Çünkü neredeyse en çok sevdiğimiz karakterlerden bir tanesi olan Bellamy Black karakterini son sezon bize koklattılar. Sadece izlemedik. Evet, özel hayatlarında problemleri varmış falan da filan da hiç girmeyeceğim. Çünkü bunları daha önce de çok konuştum. Beni sıkan ve ilgilendiren tek nokta izlemedik. İzlemek çok isterdim çünkü çok sevdiğim bir karakterdi. Zaten 6, 5. 5'ten sonra yani 5. sezonundan sonra Bellamy karakteri biliyorsunuz bir sönüşe geçti ve daha sonra kendisini hiç toparlayamadılar. Hadi Bellamy karakterini geçtim. Hikaye tamamen senaryo saçma sapan bir yere gitti. Dinler araya girdi, tarikatlar araya girdi. İşte çok ilginç bir şekilde olağanüstü şeyler gördük. Evet tamam, ölümden sonraki hayatı bize çok kez vurguladılar. Fakat biz böyle olacağını tahmin etmiyorduk. Daha güzel şeyler tahmin ediyorduk. Ve sırf mutlu sonla bitirebilmek için hepsini bir gezegene tıkıştırmışlar Clark'ın <laughs> yanına ve hepsi orada mutlu mesut yaşıyordu ya getirdiler. Yani Disney'i çok severim ama bu Disney çizgi filmi değil yani. Böyle bitmesini istemezdim. Her neyse, yeni diziden hemen bahsetmek istiyorum. Yeni dizinin adı konusunda bir fikrim yok. Anaconda diye duydum. Yine Pramheda diyenler var. Yani şu an bir Kesin bilgi yok. Fakat şunu söyleyebilirim ki pilot bölümü onayını aldı ve deneme çekimlerine başlanmış. Pilot bölümünü biz hatta izlemiş bile olabiliriz. Hangi bölümden bahsediyorum hemen? 7. sezonda dönecek olursak 7. sezonda dünyada kıyamet koptuktan sonra Bill ve kızının yani Caleb'ın neler yaşadığını izlemiştik. Hatırlarsanız işte Caleb bir grup alıp dünyasına çıkıyordu. Bill ve tarikatı da o anomaliden geçip başka bir gezegene gidiyorlardı. İşte bu pilot bölüm olabilir. Pilot bölüm olmasa bile bir referans bizim için. Yani yeni bir dizi geliyor referansıydı aslında. Peki dizide nelerden bahsedecekler? Hemen bunu anlatayım. Dizide biliyorsunuz The 100'ın birinci bölümünde nükleer patlamadan 97 yıl sonrasını anlatıyordu. Biz de tam 97 yıl öncesini izleyeceğiz. Yani nükleer bombalar patladıktan sonra neler olduğunu izleyeceğiz. Şimdi bizim aklımızda hep şu soru vardı. Evet biz uzayı gördük. Evet biz Clark'ları gördük. Ark'ı gördük. Ark'ı biliyorduk. Onları tanıyorduk. Onların nasıl hayatta kaldıklarını biliyorduk. Onlar astronotlar ve astronotların aileleri. Her milletin bir uzay istasyonu vardı. Daha sonra hayatta kalmak için kıyametten sonra birleşiyorlardı ve Ark'ı oluşturuyorlardı. Hatta Becca 13. istasyon olarak birleşmeyi kabul etmeyince onu patlatıyorlardı. Herkese ibret olsun diye. Onların hikayesini biliyoruz. Fakat bu hikayede bilmediğimiz bir taraf var. O da Grounders yani dünyalılar. Peki dünyalar nasıl hayatta kaldı? Dünyaların başına neler geldi? İşte bu yan dizide tam olarak bunu izleyeceğiz. Dünyaların ateşe nasıl tapmaya başladıklarını, Becca'nın nasıl yaratıcı olduğuna inandıklarını, bu Flame meselesinin nasıl başladığını, hepsini bu yan dizide izleyeceğiz diye düşünüyorum. Başrolümüzün ise kim olacağını soracak olursanız ben Bill'in kızı Caleb olacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz bir grup genci alıp kendisi o sığınaktan ayrılmıştı ve bize Grounders macerasını başlatan fişeği atmıştı. Ben de diyorum ki dizi tam olarak buradan başlayacak ve işte bu ateş koruyucular, ateşler, işte kumandanlar, buz halkı, işte vadi halkı bilmem ne gibi halklar nasıl çıktı, nasıl klanlar oluştu hepsini bu dizide izleyeceğiz. Uzun zamandır bana soruyordunuz. Yan dizi bu açıkçası daha gelmedi. Bekliyorum. Gelirse büyük bir zevkle inceler ve incelemesini de buraya atarım. Hep söyledim. Merak da ediyorum aslında. Çünkü şöyle de bir taraf var ki The 100'ı biz hep Dünyada daha çok sevdik. 5. sezona kadar her şey o kadar harikaydı ki özellikle 4. sezonu ben çok seviyordum. Ki bence büyük bir çoğunluk için öyle. Biz de sevdiğimiz kısmı şimdi asıl izleyeceğiz. Dünyalılar, ilkel insanlar. Aslında şöyle de bir kısım var. Yani bu grup, yani bu genç grup bütün teknolojiden haberdar olan bir grup. İşte mesela Bill'in kızı Caleb teknolojinin içinden çıkıp geldi. Bill gibi bir babası var. Nasıl böyle ilkel bir topluluğa dönüştüler? Nasıl benliklerini unuttular? Bu macerayı çok merak ediyorum ben açıkçası. Bunu mantıklı bir şekilde nasıl açıklayacaklar? Bunu çok merak ediyorum. Ve daha sonra da işte bence final bölümünü The 100'den fırlatılan o mahkum gemisiyle yapacaklar diye düşünüyorum. Yeniden göreceğimiz karakterler de var. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Bir kere bir de yeniden kesin göreceğiz. Çünkü ana karakterlerimizden bir tanesi o. Becca'yı kesin göreceğiz çünkü yine ana karakterlerimizden bir tanesi o. Becca'nın her zaman neden ve niçin yakıldığını merak ediyorduk. En önemlisi bunu izleyeceğiz diye düşünüyorum. Bu zaten çok kısa bize göstermişlerdi ama ben yine bence bir görürüz diye düşünüyorum. Daha sonra biliyorsunuz Aegis gemileri vardı. Buradaki mürettebatı yeniden göreceğiz bence. Yani Diyoza ile işimiz bitmedi. Onu söyleyeyim. Diyoza öldüğünde hepimiz çok üzülmüştük. En çok üzülenlerden bir tanesi de bendim. Çünkü öyle bir ölümü hak etmedi biliyorsunuz. Kızını da hiç sevmemiştim. Hala sevmiyorum. Dioza'yı yeniden hakkıyla izleyeceğiz bence. Yine birçok kere sık sık adı geçen Dede Black göreceğiz. Dede Black kim? Bellamy Black ve Octavia Black kardeşlerin dedelerini göreceğiz. Yani büyük bir ihtimalle babalarının babası diye düşünüyorum. Kendisinin bir astronot olduğunu biliyoruz. Birçok kişinin, yani bu karakterlerin, izlediğimiz The 100'daki karakterlerin dedelerini, işte babaannelerini, anneannelerini izleyecek olabiliriz. Hatta birçok kişinin annesinin, babasının gençlik hallerini de izleyecek olabiliriz. Tabii bunlar ilk bölümden itibaren değil, sezonlar ilerledikçe olur diye düşünüyorum. Hele böyle zaman atlamaları yaşarsak kesin izleriz. Hepimizin aklında olan bir diğer soru ise bu taş nedir? Bu taş nereden geldi? Bu taşı kim icat etti? Nereden buldular? Bunu çok merak ediyoruz biliyorsunuz. Bize dediler ki işte bir yerde buldu Bill gibi bir şeyler sıktılar. <laughs> Tabii ki bu bizi hiçbirimizi tatmin etmedi. Belki mantıklı bir şekilde bu dizide de açıklarlar diye düşünüyorum. Yani diyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi dizi daha yayınlanmadı. Yayınlanırsa biliyorsunuz ilk inceleyip atacak insanlardan bir tanesi de benim. Büyük bir merakla bekliyorum. O zaman bu videoda böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.